İstihbaratıma göre Arda bu sene Fenerbahçe'de.
Samatta gol attığı zaman hatta Fenerbahçe taraftarı eyvah diyor.
Fenerbahçe istedi, bir anda Galatasaray çıktı ortaya.
Fenerbahçe'nin golcüye ihtiyacı yok dese de ben onun da fikrinin değişeceğini düşünüyorum. Emre Mor konusunda her iki kulüp yöneticileri de artık sıcak bir temasta.
Bazıları şampiyonluk kutlamaya hazırlanıyorlar. Yani bu, bu iş bu kadar basit değil.
Fenerbahçe Avrupa'yı bir takım diyor Jesus.
Muhammed kendini göstermeye çalışıyor ve gösteriyor. Jesus'un yaptığı her şeyi her yerde anlatıp ortamın çok güzel olduğunu lanse ediyorlar.
H D I Sigorta'nın katkılarıyla hazırladığımız gündem programına hoş geldiniz. Videomuza başlamadan kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın diyoruz. Desteğiniz bizim için çok önemli. Bugün yayın konuğum Yalçın Türk abimiz olacaktı ama yerine hiç tatili bitmeyen, bitmeyen tatillerin adamı Deniz Derinsu'yla programımız başlayacak.
<laughs>
Hoş geldin Deniz.
Seni görünce şimdi herkes dedi ki bu Deniz yine yok demiştir, değil mi?
Yok dememiştir artık. O kadar çok arkandan yok, o kadar çok artık arkandan salladık ki bir yerden sonra dedim ki ya acaba <laughs> vicdan yaptım, sallamasam mı?
Şimdi karar ver.
Çünkü olur biz de tatile çıkarız. Bizim de arkamızdan aynı
Şimdi karar ver. Özlüyor musun? Sallıyor musun?
özlüyorum. Yalan yok.
Ha. Ama o zaman daha...
Her daim.
Ama bu gidişimi sen de biliyorsun. Kızımla ilgili bir durumdu. Daha asıl gitmedim.
Daha
Asıl başlamadık. Daha hasretin daha başlamadı. Ka- karışık duygularımın kahramanı sensin.
biraz program yedekle de öyle git bari. Öyle.
<laughs>
Özlü sözler bende çok fazladır.
Güzel söz.
Ee, Deniz tekrar hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Ee,
Son programımız için sizi tebrik ederim. Çok güzeldi ve sağ olsunlar. Herkes de çok ilgi gösterdi. İlgi gösterene de teşekkür ederiz.
e, bizler de bizi izleyen e, sevgili dostlarımıza, e, Legend Futbol ailesine e, teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, hakikaten e, bazen transfer döneminde evet videolar çok fazla izleniyor. Ama biz sadece transfer döneminde değil, e, Fenerbahçe'nin olduğu her yerde, gündemin olduğu her durumda e, izleyenlerimize doğru bilgileri en azından vermeye çalışıyoruz. Pek uç,
Ya da ya da ya da yokluğumda programlar daha çok izleniyor.
o da bir bakış açısı.
<laughs>
Şimdi e, Deniz, güzel görüntülerle istiyorsan e, başlayalım e, bugünkü gündemimize.
Evet abi.
E, Pelkas'ın düğünü vardı. Biliyorsun iyi günde kötü günde diye bir tabir vardır. Bazen bu iyi günler e, niye böyle hep e, dikkat çekilir iyi günlere? E, çünkü birlik ve beraberliğin yayıldığı, e, camiaya aşıldığı, aşılandığı günlerdir. Şimdi Pelkas'ın düğününde e, Jesus'un kalkıp da böyle masa mıydı o, sandalye miydi?
Sandalyeye benziyordu.
Evet, e, sandalyeden video çekmesi, futbolcuların böyle oynaması, birlik, beraberlik, böyle takımdaşlık duygusu özellikle sezon başlarında çok önemlidir.
Çıkma.
E, böyle bir görüntüyle biz de e, güne başladık. Akşam yapıldı düğün ama E, güzel.
Evet. Güzel. Sezon başladı, herkes umutlu olur ama Fenerbahçe'de zaten bu sezona daha bir umutla giriyor. İşte hem Jesus hem trans, e, kamp çalışmanın ilk gününde takıma yetişmiş transferler. Hızlı bir transfer dedikoduları, daha gelecekler var göz, biliniyor da onlar vaktiyle e, Dinamo Kiev maçına yetişecek gibi gözüküyor. E, zaten moraller yüksekken bir de sevilen bir oyuncunun böyle bir düğünü herkese sezon başında bir e, bahar havası estirdi. Bahar havasını arttırdı diyelim.
Serdar Dursun formuyla çok konuşuldu geçen sezon. <laughs> Zannedersem pistlerde de çok formda.
Ya ben bir şey söyleyeyim, Serdar'ı çok seviyorum. Şakayla karışık. Oynamaya fazla, yani sahada oynamaya devam etsin de ötekini <laughs> beceremiyorum.
Öyle mi?
Ötekini de ben gibi yani çok fazla olmuyor yani ama tabii ki şakası bir yana o neşesi bile onun yüksek moralini gösteriyor. İnşallah takıma, sezona yansır o.
Şimdi geldiği günkü havaya bakıyorum. Deniz, e, Başkan Aziz Yıldırım bile e, eleştirmişti e, Serdar'ın gelişini.
Hmm.
Daha isimli futbolcular üzerinden biliyorsun örnekler vermişti. Bazen demek ki isim değil hakikaten e, yani futbolcunun kendi formu, e, futbolcunun isteği, azmi, çalışkanlığı, formayı böyle savaşarak alması ki önünde de golcüler vardı. Valencia gibi. Sezon başında hatırlayalım. E, Valencia takımın ana golcüsüydü. Sonra Berisha oldu. Serdar küsmedi. Formayı kaptı. Bir de bu formuyla milli takımda da gollerine devam etti.
Ya biz seninle her zaman konuşuruz.
Ee,
Gurbetçi futbolcuların, gurbette yetişmiş futbolcuların iyi eğitimlisi takımlarına çok faydalı olur. Şey, Serdar da onlardan biri. Hazmetmiş de gelmiş buralara kadar. O yüzden kendini daha rahat buluyor gibi geliyor. Yan- yanılıyor muyum?
biraz e, Serdar gurbetten geldi ama hani yetiştiği yer burası olduğu için yani harmanı burası Serdar'ın.
Evet yani
Gitti geldi fakat e, bir alt ligden gelmesine rağmen hiçbir zaman ben düşük seviyede bir golcüyüm demedi. Orada gol kralı olsa da hep üzerine e, koyarak ilerledi. Zira yani belli bir yaştan sonra futbolcu olmak zordur. Serdar da böyle on sekiz yirmi yaşında keşfedilen bir oyuncu olsaydı e, belki hani bu şimdiki olgunluğu olmazdı. Ama Serdar olgun bir futbolcu aynı zamanda.
şimdi gurbetin terbiyesini iyi almış. Gelişiyor, kabul. Fakat Fenerbahçe'ye forvet lazım mı?
Fenerbahçe'ye forvet burada ikiye bölünüyor herkes. İzleyenler herkes hazırlık maçları da dahil olmak üzere, geçtiğimiz sezonda alınan derslerden de olmak üzere herkes bir forvet transferi şart diyor. Jesus en başlarda e, izlediği kasetlerde yani Fenerbahçe'nin golcüye ihtiyacı yok dese de ben onun da fikrinin değişeceğini düşünüyorum hazırlık maçlarından sonra.
Ben akşamları bazen bu e, internetteki space denilen odalara giriyorum. İsmimle giriyorum. Yani gizli saklı değil. Katılmıyorum, dinliyorum. Şimdi bir haftadır da bakayım transferden sonra taraftar camia ne düşünüyor diye. Orada güvendiğim bazı isimlerin yorumlarını merak ettim. E, geceleri mesela böyle iki saat falan konuşuyorlar. Hatta beş saat de var da o kadar dayanamıyorum.
E, iki saat konuşuyorlarsa iki saatin bir saati aşkın süresi forvet ne olur?
Forvet.
Yani herkes onu konuşuyor. E, ve gözlemim e, forvet istiyor Fenerbahçe taraftarı. Yani herkes de Serdar'ı sev herkes de Serdar'ı sev ama Serdar'ı da seviyorlar.
Taraftar istiyor. Taraftar ister de
Ve Berisha'dan e, umutlu insan sayısı yüzde yirmi geçmez. Benim gözlemim bu. Yani hiçbir şey olmaz. Zaten denenmiş bir oyuncu bu kadardı.
bence teknik olarak biraz daha bakmak lazım. Geçen sezon bir adaptasyon problemi olabilir ama bu sezon iyi başladı. Sıkı çalışıyor. Daha idmanlar başlamadan kendi özel program dahilinde çalıştı geldi. Hazır. Bir bekleyelim görelim.
Kendine güvenen bir hoca var.
Evet, bir bekleyelim görelim. Taraftarın en çok merak ettiği konuları biliyorsun. Transfer. Ee, öncelikle ismi geçen oyuncular üzerinden bir gidelim. Ee, Emre Mor konusunda her iki kulüp yöneticileri de artık sıcak bir temasta. Bugün yarın açıklanması bekliyor açıkça, açıkçası taraftarlar tarafından e, Emre'nin. E, devreye giren Trabzonspor e, olduğu istihbaratı vardı. Bu konuda bir şeyler söylemek ister misin?
Evet. Ben geçen hafta bir süre, bir döneme kadar Fenerbahçe çok hızlı gidiyordu. Birden bir durdu işler böyle. O dönem no, niye durdu acaba, yani olmayacaksa açıklardı yani Fenerbahçe'nin öyle de bir tavrı var biliyorsunuz. Biz bu futbolcudan vazgeçtik diyebiliyor. Ya dedim bu Emre mi niye ilerlemiyor derken kulağıma Trabzonspor'un devreye girip ya biz alamasak bile hani böyle bir e, fiyatı yükselsin. Hani vardır ya eski zihniyet. Trabzon öyle bir çabasının olduğunu gördüm. E, bu kadar ucuza gitmesin rakibimize. Bu eski bir kafadır ama öyle bir çabalar içerisinde olduğu kulağıma geldi.
Bu sezon sanki Deniz, e, şimdi biz bir önceki hafta Yalçın abiyle olan programda da yaptığımız programda da Fenerbahçe'nin kancayı taktığı oyuncular aynı zamanda Galatasaray'ın da Beşiktaş'ın da kancayı taktığını biliyoruz. Ki Abdülkerim transferinde böyle bir tecrübe yaşandı zaten. Burada da Emre Mor transferinde Trabzon'un devreye girmesi işte fiyat dengesini değiştirebiliyor biliyorsun. Oyuncunun isteği de tercihi de çok önemli.
O noktada benim duyduğum kadarıyla bir kere Süleyman Hurma, ben Fenerbahçe ile görüştüm. E, Fenerbahçe öncelikli sözüm var ifadesi kullanmış. Ee, Emre ise İstanbul'da kalmaya çok daha istekli ve sıcak bakıyor.
Sıcak bakıyor.
Yani Trabzon'a gitmektense Fenerbahçe ona daha sıcak geliyor. Sadece ortalık biraz bulanıyor. Yani şimdi tabii burada Emre'nin de menajerleri vardır. Dönen bir paralar vardır. Artışlar vardır. Yani Trabzon'un fiyat yükseltmesi. E tabii menajer de burada daha çok para kazanan için Emre'yi ikna etmeye çalışabilir. Ama öğrendim yani bana gelen bilgi Emre'nin bunlara e, fazla sıcak bakmadı. üç kuruş beş kuruş az olsun. Tabii o üç kuruş beş kuruş çok büyük paralar biliyorum ama lafın gelişi.
Deniz, ha, önceleri Yalçın abiyle de bunun sohbeti oldu.
Ama Fenerbahçe olsun.
Şimdi yüz iki yüz bin euro aslında meblağ olarak biliyorsun bundan iki sene önce bir meblağ değildi. Fakat günümüz şartlarında yani o üç yüz bin dört yüz bin euroluk e, bir meblağ yani büyük para yapıyor Deniz.
Tabii.
Yani eskiden de bizim
Ya Abdülkerim Bardakçı transferinde yaşandı diye söylüyorum. Yani öyle olayı üç yüze beş yüze indirgediğinde şöyle bir oturup düşünsün insanlar, ona kadar para ediyor.
ya üç yüz bin beş yüz bin de diye, yani üç yüz diyelim, beş tane oyuncu da üç yüz bin oynasa bir buçuk milyon euro eder. O da bir oyuncu eder. Yani beş tane oyuncu alayım derken bir oyuncu da fazladan ama olmayan bir oyuncu almış gibi oluyorsun.
Evet.
Ee, tabii burada kulüplerin hani dostluk, kulüpler birliği, masa, her şey birbirimize futbolu geliştireceğiz falan deyip de ondan sonra e, bu tür senaryolar tabii insanın midesini bulandırıyor. Şimdi aynı senaryoyu bir de William Carvalho için de ifade ediliyor.
Evet.
E, o
Galatasaray Galatasaray girdi orada da devreye.
evet otuz yaşında Real Betis'ten bir orta saha oyuncusu. Fenerbahçe istedi, bir anda Galatasaray çıktı ortaya. Şimdi tabii burada Alican, bir de kulüplere de çok direkt de gitmemek lazım. Yani hani bunu Galatasaray da böyle yapıyor. Ya Galatasaray böyle yapıyor diye lanse ediliyor da acaba Galatasaray mı yapıyor yoksa bir menajer oyunları mı var? Onu da bir düşünmek lazım. Yani menajerler de yani bunu Fenerbahçe istiyor ama biz size verelim deyip Galatasaray'ın kapısını çalan bir zihniyet de olabilir mi?
Bir buçuk sene önce de İrfan Can transferinde biliyorsun sıkı bir yarış vardı Fenerbahçe ile Galatasaray arasında. Mert Hakan Yandaş da vardı. Mert Hakan Yandaş hatta Emre ile birlikte Fenerbahçe'ye gelecekti. Bir anda iki oyuncu, hatta <laughs> Mert Hakan'ın da Galatasaray'a gideceği konuşuluyordu. İşte oyuncular orada, Mert Hakan Fenerbahçe'ye geldi, Emre Galatasaray'a gitti. Bu yarış dönem dönem oluyor ama bu sene o çok eskiye gitmeden ben yakın tarihten örnek verdim.
Mehmet Topuz. Ama hiç bit, bitmeyen senaryolar yani.
Evet, bitmeyen senaryolar. Biraz da genç oyuncular üzerinden e, haberlerim var, istihbaratlarım var. Önce Arda ile başlayalım.
Valla şimdi benim istihbaratıma göre Arda bu sene Fenerbahçe'de. Kesinlikle bir yere vermeyi düşünmüyorlar. Bir sene daha kal- kalacak. Çünkü onun e, zihniyet şöyle, yani düşünce şöyle Fenerbahçe'de, onun hani herhangi bir yere gidip kendini parlatmaya ihtiyacı yok. O zaten parlama yerini Fenerbahçe'de başardı. E, bundan sonra Fenerbahçe'de on bir zorlayacak isim. on bir oynar mı? E, benim gözlemim, konuşmalardan anladığım kadarıyla daha on bir oynamaz. Ama oynar. Çok çok oynar. E, çok yarım devre oynar. on birde başlar, sonra girer. Çok forma giyer. Fakat e, hani her teknik adamın geldiğinde bir tane gözdesi vardır ya, böyle gelir gelmez ben bunu çok beğendim, bu benim yeni yıldızım olabilir. E, Jesus'un yıldız adayı Muhammed Gümüşkaya deniyor. E, onun performansından aşırı memnunmuş. Hatta Muhammed'in e, bir sezon daha Giresun gibi bir kulübe verilip, Giresun değil yani bir şekilde kiralanmasına Jesus kesinlikle karşı çıkmış. Benim elimin altında dursun raporu verdiği söyleniyor. Yani Muhammed Arda gibi bu senenin E, yeni yıldız adayı olabilir. Hazırlık maçlarını seyrettik mi bilmiyorum, seyrettim mi?
Evet.
Ben de seyretmesi de çok zor oluyor böyle şeyle, YouTube kanalları falan değişirken sıkıntı yaşıyorum.
Biraz e, kamera kamera açıları da uzak olunca e,
Ama Muhammed ile Gustavo takımın en böyle e, istekli oyuncuları gibi geldi. Muhammed kendini göstermeye çalışıyor ve gösteriyor.
farkında mısın? Pereira döneminde Muhammed sezona da güzel bir giriş yapmıştı. E, kimsenin beklemediği e, form grafiğini e, Muhammed çok yükseltir demediği bir isimdi Muhammed. E, şimdi devre arasına kadar aslında iyi gitmişti. Oradaki rotasyona biraz kurban oldu. Sonrasında oynamak adına Giresunspor'a gitti.
Belki de çok iyi oldu o.
E, iyi oldu.
Yani çok hazır geldi. Yani çok tecrübeli geldi. O tecrübe herhalde takıma da yansıtır diye tahmin ediyorum ama e, ya bir de Alican şöyle bir şey de var. Yani bir futbolcu için kendine güvenen hocayı hissediyorsan o futbolcunun sahadaki aya ayağının yere basışı bile değişir. Bu Berisha için de geçerli. Mesela şimdi Berisha'nın iki maçta ne kadar istekli olduğunu gördün herhalde.
Evet.
Ha bir şey yapabiliyor mu? İşte gol attı, çabaladı, direkten dönen şuna var var.
Friki direkten döndü. Güzel bir frikik vuruşu vardı.
Ama en azından diyor ki bu hoca var, bana güveniyor, ben kendimi daha iyi göstermem lazım. Bu iyi bir şey ama Berisha'dan olur mu bilmem ama Muhammed'den e, sanki olacak gibi bir is- görüntü var. E, diğer gençleri deniyor. Bu arada Burak Kapacak'ın da bir göz doldurma dolduran bir çıkış var.
Evet, sağ bek mevkiinde e, alternatif bir isim olabilir e, Osayi'ye.
Evet ya.
E, şimdi Jesus gelmeden izledi. Bu farklı, fakat gelince kafasındaki fikirler veya futbolcuları gördükten sonra oluşan böyle fikirler değişebiliyor. E, Jesus o yüzden herkesi istedi. Samatta da dahil, Lemos da dahil olmak üzere herkesi istedi ki en azından birkaç kere şansı verecek, gözlemleyecek, ekibiyle bunun değerlendirmesini yapacak, nihai kararını verecek. Tabii
İlk gözden çıkan Lemos.
Lemos. Şimdi bazı oyuncular da var ki hani hiç bakmaya bile gerek yok. Dediğim gibi Lemos, bunun içine belki Samatta'yı da katabilirler. Samatta gol attığı zaman hatta Fenerbahçe taraftarı eyvah diyor.
Ya Samatta'yı ben söyleyecek miyim? Lafını bitmedi. Samatta'nın durumu ne dedim? Belirsiz dediler hala. Yani aslında Samatta'dan Samatta için ekibiyle Jesus bir karar vermiş değil. Bu Fenerbahçe için nasıl bir haber bilmiyorum ama karar verilmişti. Yani ilk karar verilen Lemos olmuş. Lemos'a bir şekilde çare bulunacak. Ee, ama Samatta bir süre daha e, idman olacak gibi gözüküyor.
İdmanlarda ve hazırlık maçlarında olacak diyorsun.
Bilmiyorum yani görüntü o, duyduğum o. Tabii bu arada çok hazırlık maçı var. Ee, o yüzden
Ona ona geleceğim. <clears throat> Şimdilik iki işte Hull City ile alınacak alınan bir karşılaşma var. Hatta maçın Sakarya'da herhalde e, oynanacağı ifade edilmişti.
Partizan ve Fehervar'la da iki maç yapılacak.
Evet, e, kamp beş ama bunu altı veya yediye tamamlayabilirler.
Minimum beş gözüküyor.
E, hazırlık maçının bu kadar e, çok olması sana e, Ne ifade ediyor?
Valla bana, benim hoşuma gidiyor ama benim hoşuma gitmesi hiç önemli değil. Sonuçta ben bir karar mekanizması değilim ama e, Fenerbahçe gibi bir takıma gelmiş bir futbolcuyu antrenmanlarda hazırlamak yerine zaten futbolu bilen isimler bunlar, tecrübeli isimler. Onları bol bol maçta birbirlerine e, entegre etmek çok daha mantıklı geliyor. Keza e, futbolcular da çok hazırlık maçı yapmasının, yapılmasından ve planlanmasından aşırı memnunlarmış. Biz birbirimizi tanıyalım daha iyi kanısındalar. O kamplar biliyorsunuz zordur. Çok da kamp izledik seninle.
Evet.
Futbolcular çok bayılırlar, sıkılırlar. Ama maç daha farklı bir şey. <clears throat> O maçlarla sezona daha iyi hazırlıklan, hazırlanacaklarını düşünüyorlar. Şimdi Dinamo Kiev maçlarına kadar senin de söylediğin gibi altı veya yedi tane maç oynamış olacak Fenerbahçe. E, altı tane yedi tane maç oynamış bir takım aşağı yukarı on biri sezon başı olmasına karşın bir oturmuş olur. Muhtemelen gazeteci arkadaşlarımız Dinamo Kiev maçının ilk on birini tahminde çok zorlanmazlar. Öteki türlü tabii onlar da gelecek.
E tabii gelecek transferler de olacak. Altay da diz koşulara başladı bu arada. Milli takımdan döndü. E, Altay'la birlikte en azından kaleci mevkiinde e, böyle bir şablon, e, kemik kadro e, yavaş yavaş şekillenir. Şimdi e, takım maç yapmaktan memnunsun dedi. E, bir de e, Samandıra'daki bu değişiklikler var. E, sezona başladığında Jesus e, önce bir tesisleri gezdi ya, eksikleri belirledi. Evet, çok fazla eksik yok. Fenerbahçe Avrupa'ya bir takım diyor Jesus. E, fakat bir taraftan da kendi ekibini oluşturmak adına Samandıra'da da köklü bir değişime gidebilirdi. Gidebilir. Şimdi gidiyor veya <laughs> e, şimdi Deniz, geçmişte de gördük ki bazen bu köklü değişimler hemen reaksiyon vermiyor. E, Samandıra'nın da bazı genleri var. E, yıllardır. E, orada kemikleşmiş bir kadro var. E, masöründen tut, e, güvenliğine kadar diyelim.
Evet.
E, burada Jesus'un yeni hamleleri olacak. Bunları bir senden dinleyelim, sonra yorumlarımızı yapalım.
<clears throat> Evet, şimdi Fener, Jesus şu an sahada altı kişi kendisiyle beraber. Operasyon direktörü olarak ifade edilen Mario Branco yedi e, ve Aurelio sekiz.
Şimdi altı yabancısı var. Artı kendisi yedi olmuyor mu Deniz?
Şey pardon altı yedi evet.
Evet.
Yani sahada yedi kişi, yani yedi kişiler, altı kişiler derken ekibi altı, kendi yedi.
Evet.
Mario Branco sekiz, Aurelio dokuz, özür dilerim. üç tane masör getirecekmiş. Ee, Jesus. Böylece kaç etti? Bayağı yüksek, on iki.
on iki.
E tabi bu arada e, Fenerbahçe'nin şu an kendi bünyesi içerisinde dört beş kişilik bir ekibi var yerli. E, dolayısıyla bir, bir futbol kadrosu kadar e, isim kenarda oluyor. E, Tabii eski yeni entegresi, karışımı da biraz zor bir şey. Tabii eskiler yenileri hoş geldin diyorlar ama tabii burada bir paylaşım da söz konusu. Herkes de işini yapmak istiyor veya kalmak istiyor Fenerbahçe'de. E gelenler de sorguluyor. Jesus ve ekibi, özellikle Mario Branco'nun Fenerbahçe'nin teknik çatısı altında görev yapan herkesi, herkesin görev alanını didik didik inceliyormuş. Yani bu ne iş yapıyor, bu ne iş yapıyor. Bir hafifletme çabasına da girebilir deniyor. Yani Mario Branco bu yüzden Samandıra'da şu an şey, e, şüpheyle bakılan adam, hani benim iş,
Yani şöyle hani biraz açık konuşalım. Sevilmeyen demeyelim de e, şüpheyle bakılan da yok.
şüphe edilen,
E, ağır bir yorum olur bence. E, yani sadece endişe duyulan, evet.
endişe duyulan bir isim. Yani, ya şimdi tabii biz böyle şeyler söyleyince Fenerbahçe taraftarı bak sezon başladı hemen ortalığı karıştırıyorlar. Hemen bunlar.
Yok öyle bir
Bizim öyle bir derdimiz yok. Biz sadece olan biteni, yani Jesus ve ekibinin ben Fenerbahçe'ye gelmesinden memnunum. Onda bir sıkıntı yok. Olabilecek sıkıntılar hakkında, sıkıntı da olacağından demiyorum da yani olabilecek yapılar hakkında fayda, bilgi vermeye çalışıyorum. Jesus orada o
çalıştığın şirketin sahibi değişti veya C E O'su değişti. Her C E O e, kendi ekibiyle çalışmak ister. İşte insan kaynaklarından başlar.
ha.
E, geriye doğru birçok alanda her birimin başına birini atar. Yani bu profesyonel şirketlerde de böyle Deniz. E, eğer bütün yetkiyi Jesus'un eline verdiysen e, tüm bu gelenlere de razı olacaksın. Herkes kendi ekibiyle, kendi yardımcısıyla çalışmak ister. Şimdi geçmişe teknik adam geliyordu, do- doktor ayrı. Doğru mu? E, doktor ayrı. İşte kulüpten iki tane antrenörü, mesela Murat Zeki Göle her gelen teknik adamla çalışıyordu.
Bilmem ne eskiden
Bazen kaleci antrenörü keza öyle. Bir sene öncesinden memnunsan e diyorsun ki burada antrenörü var, sen kendi ekibinden getirme diyorsun. E, kaleci antrenörü öyle, e, Zeki Göle öyle. E, dediğin gibi masörler öyle, e, idari menajer var. Ama gelen teknik adam da bak şimdi ilk kez Fenerbahçe'ye çok kariyerli bir teknik adam geliyor. Çok kariyerli futbolcular geldi. Gördük değil mi?
evet.
Ee, hem Türk futboluna hem Fenerbahçe'ye çok önemli isimler geldi. Fakat bu kariyerde bir teknik adam Fenerbahçe'ye uzun yıllardır gelmedi. Şimdi böyle bir ismi de getiriyorsanız bunun karşılığında tüm yetkiyi de ona verdiyseniz artık sırtınızı yaslayacaksınız koltuğa. Ne diyorsa, ha, tabii ki arkada bir mekanizma olacak, denetleyecek bunları.
Sırtını
Yani getirdiniz diye de e, tüm yetkiyi verdiğiniz diye de e, çok da serbest bırakmayacaksınız tabii ki. Yani bunun da bir e, dozajı var yani. Fakat eğer Jesus'ta bu yetki varsa Jesus da bu yetkiyi kullanır. Yani ben çok doğal karşılıyorum.
şimdi Fenerbahçe'de sırt dayama diye bir şey olmuyor. Yani hiç güzel kimse, ne gazetecisi, ne başkanı, ne futbolcusu oturup rahat maçını seyrediyor. Çünkü devamlı kaynayan bir kazan Fenerbahçe. Ee, Sayın Başkan Ali Koç da bunu keşfettiği için şu an çok güvenerek getirdiği Jesus için çok güzel bir kampanya yapıyor etrafına. Yani kampanya derken ya e, yorum yayıyor. Neler yapıyor hocamız? Bunu da Selahattin Baki yönetici de, sayın yöneticimiz de kendisinin yanında. Jesus'un yaptığı her şeyi her yerde anlatıp ortamın çok güzel olduğunu lanse ediyorlar. Eğer ben buna çok hak veriyorum. Çünkü bak ben Jesus'u getirdim, bu takım oynar, ben de çekileyim başkan olarak koltuğumda oturayım dediği anda Fenerbahçe'de kazan yine kaynamaya başlar. Bu durmaz. Yani bu e, söylüyorum size mesela e, demin söylediğim gibi o, odalarda mesela iki saat dört saat Fenerbahçe konuşulurken bazıları şampiyonun gittiğinden yakınıyorlar. Bazıları şampiyonu kutlamaya hazırlanıyorlar. Yani bu, bu iş bu kadar basit değil. Bu işin, ama bunu taraftar anlamıyor.
Değil tabii ki.
Yani taraftar sabır göstermeyi de benzemiyor. Jesus'tan hiçbir şey olmaz. Hayatında ilk defa Avrupa'ya gitmiş diyen de var. Bugüne kadar hangi oyuncu çıkartmış diyen de var. Jesus'la biz Mart'ta işi bitiririz diyen var. O var, bu var. Yani öyle bir salata var ki ortada. Her malzemeyi koymuşlar içine. Bu iş sakin olmuyor Fenerbahçe'de. O yüzden Ali Koç'un ve ekibinin, Sayın Başkan'ın ve ekibinin şu an yaptığı her şeyin bu propaganda içerikli çok doğru olduğu kanısındayım. Ee, daha Jesus göreve yeni geldi. Güzel işler yapıyor. Yapacak gibi gözüküyor ama daha mesela sıkıntılarla hiç karşılaşmadı. Mesela daha hiç hakemle karşılaşmadı. Hiçbir T F F kararı, gerçi bir T F F kararıyla karşılaştı. Mesela Jesus'la konuşulurken muhtemelen yabancı sayısı şöyle olacak, Türk sayısı böyle olacak deniyordu. Hiçbiri olmadı, eskiyle devam etti.
Evet.
Yani daha çok kendince de şoklar yaşayacak. Orada güçlü kalabilmesi için camianın Jesus'u komple benimsemesi lazım. Komple benimsiyor mu? Hayır, benimsemiyor.
E, P R çalışmasını belki teknik adamların yardımcıları yapar, menajerleri yapar e, biliyorsun. E, burada ama durum biraz farklı. E, yani kulüp e, o kadar sahiplendi ki hakikaten e, hocaya, teknik adama. E, yani hiçbir şey yapmasanız bile yani Jesus'un e, idmandaki işte varlığı, e, duruşu, e, o yaydığı enerji e, karşı tarafa ben hep söylüyorum e, fazlasıyla geçiyor. Yani bunu futbol takımı da mutlaka alıyor.
Çok hareketli. Fark ettin mi maçlarda kenarda?
Yani şey, şimdi her gelen, bak şuna da biraz karşıyım.
Kesin.
Yani her gelen adamı da böyle fazlasıyla övdüğünde e, sezon başlıyor. Sonra alınan kötü neticelerden sonra biliyorsun işte sen onun için şöyle demiştin, böyle demiştin. Biz Pereira geldiğinde de geçen sezon dedik ki yaşanabilecekler konusunda bakın çok açık konuşmuştuk. Samandıra'nın dengeleri var, şöyle de böyle de. Yani hani şimdi çok da geçmişe dönmeyelim. Şunun şurasında biz sezon önce e, Samandıra'dan başladık. Bak oradan çıkan haberlere dikkat edin dedik. E, Vitor Pereira basın toplantılarında çok farklı reaksiyon veriyor. Yolun başındayken ayrı, ortasındayken ayrı oluyor dedik. Bunların hepsini söyledik. Sonra dediler ki ya işte daha sezon başlamadan niye bu kadar? Biz eleştiri yapmıyorduk aslında. Çünkü bir sene öncesinden E, bir sezon öncesi, öncesinden daha doğrusu gözlemlediğimiz konular vardı. Daha önce Fenerbahçe'deydi. Şimdi Jesus da e, hakikaten çok iyi başladı çalışma ortamına. Kendi ekibiyle çalışmak istiyor. Burada niye masörü seçiyor sence? E, hatta belki de idare menajer bile değişecek Fenerbahçe'de görev dağılımında. Hep istiyor ki kendisinin kontrol edeceği, e, kendisinin hatta bazen e, bilen, e, ekibinden olan, aynı dili konuşan bir bütünlük istiyor hoca.
Kendisini bilen,
Yani biz bunu anlayabiliyoruz.
mesela biz seninle, biz, biz bile seninle yirmi beş yıl aşkın tanışıyoruz. Mesela bazı yerlerde ben senin ne istediğini bildiğim için yani sana sormadan yemeğe gittiğimizde şey yapabiliyorum yani.
İnsanların aslında yetersiz olduğundan değil.
Ben de, ben Jesus'la ilgili galiba yanlış söyledim. Yani farklı geliyor derken bana değişik geliyor. Yani mesela sağ kenarında ben etkili anlamında söylemedim. Böyle yaramaz çocuk gibi dolaşan bir adam var. Ma- maçta dikkat ettim. Böyle şortunu giyiyor. Abi bir bakıyorum Fener atağa kalkıyor. Korner. Abi bakıyorum Jesus oralarda dolaşıyor. Bir şeylere bakıyor. Böyle yani o ne bileyim hani ben çok iyi, çok etkili bak süper hoca o anlamda söylemedim. Bana değişik bir görüntü çizdi.
Ya kimisine doğru gelir, kimisine yanlış gelir. Bazı teknik adam gole sevinmez.
Bana değişik geldi yani.
Bazı teknik adam e, yani kulübün eşofmanıyla sürekli sahaya çıkar.
Ya en basitinden en basitinden de, değişikliği değişik dememin en büyük göstergelerinden mesela sen hiç Fenerbahçe'de herhangi bir düğünde sandalyeye çıkıp görüntü alan teknik direktör görmüş müydün?
Ona takarlar. Niye takım elbise giymedin derler. Evet.
İşte bu değişiklik ben o anlamda söyledim. Bu benim hoşuma da gidiyor.
Yani renkli bir kişilik.
Ha, renkli diyelim, değişik diyelim, o anlamda söyledim ben.
Renkli bir kişilik.
Yoksa yoksa ben şunu söylüyorum.
Renk de katar.
E, sahadaki sonucu görmeden hiçbir hocaya ben ne iyi derim ne kötü derim. Ha, iyi işler yapılıyor gözüküyor evet ama top kaleye çizgiyi geçti mi problem yok. Geçmezse problem çok.
Ben basın toplantılarında çok böyle dobra açıklamalar bekliyorum e, hocamızdan. Öyle bir karakteri var çünkü. Hani öyle çok da içinde saklayan, işte bir imzayı attı.
Daha hiç yapmadı değil mi? O kadar.
Genel bir değerlendirmesi var. Samandıra'ya gitti geldi. Onlar üzerinden. Biraz da sosyal medyayı da herhalde aktif de kullanıyor bu tip durumlarda. Bilmiyorum, ben özellikle basın toplantılarında böyle ondan soru sorulduğunda kaçamak cevaplar değil, böyle dosdoğru herkesin suratına bazı şeyleri söyleyeceğini düşünüyorum.
Ben ilk
Sanki öyle bir izlenim aldım. Deniz, var mı son sözün veya selamın?
beni sevmeye devam et. <laughs> Yok, teşekkür ederim güzel sözleriniz için. Tekrar geçen program için tebrik ediyorum. Herkese de ilgisi için teşekkür ediyorum. Bugün sen açtın, sen kapa. Çünkü yakında Ali Can da yok.
<laughs> H D I Sigorta'nın katkılarıyla hazırladığımız gündem programının sonuna geldik.
<laughs>
Haftaya bir başka gündemde görüşmek üzere. Hoşça kalın.